Vallahi Gökhan, senin gibi eş dostlar başına. Bak bak, İkra sen mi hazırladın bunları?
Evet Zuhal Hanım. Evet, hepsi benim elimden. Size özel.
Aa, ellerine sağlık, teşekkür ederim. Bak baklavalar, su börekleri. Evet, Samsun'dayız sevgili izleyenler. Sizler için de başvuru adreslerimizi yineleyeyim, unutmadım sizleri de. Çok teşekkür ederim. Aa, fincanların güzelliği, eline sağlık. Efendim, Yemekteyiz Instagram hesabı ki Instagram'da tanışan bir çiftimiz var bugün. Ve de tv8başvuru.com'da emrinize amade. Sade mi yaptın?
Evet. Sade seversiniz diye düşündüm.
Bak biliyorsun da vallahi Gökhan müthişsin ya.
Evet.
Çocuk istiyor musun?
Evet. Yani çocuk daha erken. Biraz daha hayatımızı yaşamamız lazım eşimle beraber.
Erken. Bence de, bence de.
Ondan sonra 2 sene falan, 2 sene, 3 sene falan.
Ha.
Bir de ikiz istiyoruz biz özellikle eşimle.
Öyle mi?
Evet.
Ay inşallah Allah gönlünüze göre versin.
Yani nasip olursa kız, bu arada isimleri bile hazır.
İnşallah. İsimleri de hazır.
Evet.
Allah nasip etsin inşallah.
Nasip ederse, inşallah sağlıklısını nasip ederse onlar bizde kalsın.
Ne koyacaksınız isimlerini?
Daha hiç <laughs> Evet yani
Doğmamış çocuğa şimdiden şey biçmenin faydası yok. Allah nasip etsin, Allah isteyen herkese versin inşallah.
inşallah.
Kapı çalıyor bu arada. Koş koş koş, kızar vallahi.
Eyvah, eşim geldi.
Aa, Şirin eşi geldi. Ah gidişe bak. Allah. Neler buluyorlar bak. Görüyor musun?
Hayatım.
Karıcığım hoş geldin.
<laughs> Hoş buldum.
<laughs>
Hoş.
Bu gürbüz beni mahvetti.
Bravo.
Bu gürbüz.
Bravo.
<laughs> Tamam.
Hoş geldin Şirin.
Hoş bulduk. Tekrar hoş geldiniz Zuhal Hanım.
Öğretmenim. Öğretmenim tekrar hoş bulduk. Siz de hoş gel.
Bu gürbüz beni mahvetti.
Ah beni 2 yıldır mahvediyor.
Bu gürbüz beni mahvetti. Allah'tan matematiksel zekam vardı, süremi saydım.
Onu bir çarpsaydın, bir bölseydin, kare köklerini ayırsaydın bunu.
Az daha yetiştiremiyordum. Gürbüz. Ayıracağım seni karaköklerine bugün.
Sen üstünü değiştir de gel. Hemen paltonu falan.
Tamam, teşekkür ederim. Hemen.
Zaten bakın dememe hacet kalmadan sevgili eşi Gökhan görevini yerine getiriyor ve sorumluluk bilinciyle hemen malzemeleri çık.
Evet.
Gürbüz ne yaptın kıza?
Zuhal Hanım, vallahi kızımız bana biraz ağır geldi.
Öyle mi? Sen de bana çok ağır geliyorsun. Kaldıramıyorum artık.
Yalnız kendisi çok iddialı Zuhal Hanım. Yarışmacılar bugün beni durduramaz diyor.
Ha, yarışmacıları çekiştirdiniz.
Yarışmanın birincisi benim, gerisini onlar düşünsün diyor Zuhal Hanım.
Eşim her zaman birincidir bu arada. Bakalım. Yani kesinlikle <laughs> kesinlikle birinci yani eşim.
Öv öv arada. 2 dakika bir övmen lazım Şirin'e. Aa, geldi çıkardı. Bu kadarcık şey mi aldınız siz bu arada? Bu ne ya?
Diğerlerini ben hallediyorum Zuhal Hanım.
Ha sen ilettin. <laughs> Sen bu arada Samsunluydun galiba değil mi?
Tabii ki Samsunluyum Zuhal Hanım. Üstelik Çatal Armutluyum.
Çatal Armut.
Mahallesi.
Gökhan'cığım sen biliyorsundur. Zuhal Hanım bu arada yarışmanın videoları var elimizde.
Ha ekip kurdum dedi.
Evet. Beni biraz bezdirdi ama <laughs> bezdirdi biraz bizi ama yani güzel yaptı da işte bir tutturamadı.
Gerçekten mi? Verelim onları yayına. Yaptı yedirdi mi? Nasıldı? O tabii.
Tabii ki şeyler oldu. Eksikliklerini biz not aldık tabii.
Tamam. Kaç puan aldı sizlerden?
Yani ben tabii ki de eşi olarak 9 puan verdim ona.
Sen sıkıyorsa sen 9'un altı ver.
<laughs> 9 verdim. O yüzden
Sen var ya, sen ona 9 versen matematikçi sana öyle -1 verir. Vallahi hayatım boyunca orada tek, tek ayak üstünde bekletir seni orada. Onu söyleyeyim.
yok, bana kıyamaz o. Bana kıyamaz.
Ay, ay ne güzel.
Gerçekten beni gerçekten kalben.
Hala da ona ilk günkü gibi aşığım ve ilk günkü gibi seviyorum kendisini.
Allah bozmasın.
Eşim yani sonuçta.
Gürbüz bak ilk günkü gibi aşık, ilk günkünün üstünden 6 ay geçmiş zaten.
Evet.
<laughs> İlk günkü gibi.
Gezmelerimiz bitmiyor. Her tatil tatil sürekli yok.
Ay, istiyor mu tatil?
Ben kendim istiyorum. Hadi o aslında yürümeyi fazla sevmez ama ben diyorum hadi hazırlan gidiyoruz.
Hadi sen fitsin ama.
Fitim.
İtalyan restoranında nasıl bu kadar fit kalmayı başarıyorsun?
Yani
Haydi pizzaydı, hadi makarnaydı, şuydu buydu, focaccialar.
bir ara evlendiğimizde kilo aldım tabii ki. Bir 10 kilo kadar aldım. Hemen kendim bu ne dedim ya göbek Gökhan sen bu değilsin dedim.
Gökhan sen değil, kendine gel.
Kendine gel. Hemen kendime geldim.
Soyadın ne?
Demirci.
Sen Gökhan Demircisin, kilo alamazsın.
Evet. Yani o kadar kıyafetim var. Kilo alsam şimdi ben small'um, medium mu olayım? Ne olacak o kadar kıyafetlerim?
Allah insanı medium yapmasın ya.
Zuhal Hanım bu arada bir odaları var. Görmeniz lazım, kocaman.
Sen niye giriyorsun el alemin evine? Dün bir bugün iki.
Biz izin verdik. Biz Gürbüz'ü sevdiğimiz için biz her şeye izin verdik. Çünkü bizim evimiz benim gibi, eşim gibi hep titizlikle tertemiz ve
Ama bu da sevgi pıtırcı. Ay.
Zuhal Hanım ben geldim.
Ama tertemiz eviniz maşallah. Hoş geldi.
Hazırlandım.
Bu sırada eşin de seni övüyordu.
Şef önün başka yapacak bir şey yok.
Yere göre sığdıramıyordu. Başka yapacak bir şey yok tabii.
Sığdıramaz. Ben de onu sığdıramam, o da beni sığdıramaz.
Aman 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 Allah.
Seni çok seviyorum.
ben de seni çok seviyorum eşim.
Ay.
Özledim ha seni 2 gündür.
Aa!
<laughs> Vallahi özledim ya. Çok ayrı kaldık.
Özlemiş.
Evet.
İnanmıyorum. Hadi bugün berabersiniz.
Evet.
Bir bak bakalım sevgili eşin çıkardı.
Evet.
Geri kalanı da arkadaşlar dolaba falan koymuşlar.
Evet. Tamam.
Sen hazırlıklarını yap ki süreni başlatacağım birazdan.
Evet.
Samsun pidesi göreceğiz bugün. Hadi bakalım başlatayım mı?
Evet. Evet, başlatın.
50.000 TL için sevgili Şirin'in süresi başlıyor. Hadi bakalım alkışlarla.
Evet, hadi bakalım başlıyoruz.
Kolay gelsin, rast gitsin inşallah.
Teşekkür ederim.
Şimdi sana soracağım ama şimdi o meşgul diyor. Gerçi senin söz hakkın yoktur bu konuyla ilgili ama gene de sorayım. Yani 50.000 TL'yi kazanırsa ne yapacak Şirin?
50.000 TL kazandığımızda gideceğiz. Güzel bir tatil yapacağız değil mi?
Oh oh.
Güzel bir tatil.
Nereyi düşünüyorsunuz?
Size de çok çok dua ederiz kazanırsak.
İnşallah Allah razı olsun.
Yani o da bilmiyorum daha henüz daha karar vermedik.
Yurt dışı, yurt içi.
Yani Türkiye'de olacak.
Türkiye'de ah vatanım cennet.
Evet, Türkiye'de ilkten bir Türkiye çok efsane, yemeklerimiz efsane, tatlılar hepsi insanların cana yakınlığı, hele otellerdeki yani hizmet çok çok farklı bir de restorançı olarak.
Vallahi billahi. Çok güzel değil mi? Aa, hizmet başka hiçbir yerde. Bizde muhteşem. Bir turizm cenneti Türkiye. Gezilecek, gözülecek, görülecek de çok yeri var. Biz de inşallah şimdi Samsun'dayız ama bazı şartlardan, imkanlardan dolayı başka şehirler de var aklımızda. Sırayla gideceğiz inşallah hayırlısıyla. Ama bu hafta Samsun'dayız ve Samsun demişken hemen de pideler gelir aklımıza. Dün tattık sağ olsun Abdullah. Abdullah demişken 5 aldı ya bütün yarışmacılardan. Böyle bir şey olamaz Şirin. Niye herkes 5 verdi ya?
Evet. Yani yapamamıştı, olmamıştı yemekleri. Mesela
Ha bir kişi 4 veya bir kişi 6 da vermedi.
evet yani ilk günün heyecanına belki 4 verirken 5 verenler olmuş olabilir ama ben puanlarımı zaten tek tek söyledim. Hak ettiğini verdim. Yani ne bir fazla ne bir eksik, pişman değilim. Hak ettiği 5'te.
Ay çok kızdı. Abdullah çok kızdı.
Haklı. En azından 6 alabilirdi bence.
İşte pişmemişti. Pirinci bile pişmemişti.
Abi pilav kurumuştu.
Pişseydi. Evet, çıtır çıtır ses geliyordu.
Pilav çok kavurmuş büyük ihtimalle.
Evet.
O pilavı ne yaptı? Çok mu kavurdu? Bir mi tuttu? Kıtır kıtır çıtır çıtır. Pirinçler çekirdek gibi olmuştu.
Zuhal Hanım bunu bir tek siz anladınız. Pilav pişirirken dibi tutmuştu maalesef. Size de pilavın üstünden alıp vermişti.
Buradan da damak zevkimiz çıkıyor.
Ha, ben de onun için biraz alttan aldım. O üstten aldı verdi, ben de alttan aldım bazı şeyleri. Nereye gidiyorsun Gökhan?
Hemen geliyorum Zuhal Hanım.
Ah canım.
Eşime güzel bir sürprizim var. Hemen. Karıcığım.
Aha, Don Juan geldi.
Ya en çiçeklerle doldu.
Sana layık değil ama en güzelleri, en güzelleri her zaman.
Teşekkür ederim. Aşkım benim.
Birinci olmasan da sen kalbimin
Odada
Korhan Samsun dönüşü havaalanında seni böyle görmek istiyorum.
teşekkür ederim. Her zaman böyledir. Okula bir sürü çiçek gönderir durup dururken. Ne oldu falan diyorlar. Hani kavga mı ettiniz? Niye kavga edelim ya sevmek varken?
Niye ki?
Allah bozmasın.
Seviyorum seni be. Tüm Türkiye duysun.
Seviyorum be. Duysun.
Seviyorum.
Seviyorum.
Zuhal Hanım markette de Gökhan'a yazanlara ince mesajlar veriyordu ama yarım kaldı.
Gökhan'a yazmayın dedim. Gökhan'ıma yazmayın.
Yazıyorlar mı? Bu ne cesaret.
Yazamıyorlar. Belki bundan sonra yazarlarsa
Evet.
Yazmasınlar. Sen de onları çizersin çünkü.
yazmayın. Evet.
Onlar yazarlarsa yazarlar, çizerler burada.
Yok yazmazlar.
Zaten böyle bir adam bana aşıkken yazsalar ne olur Zuhal Hanım?
Ah be!
Yazsalar, roman yazsalar ne olur?
Ekranlar aşk görsün.
Biz masalımızı yazmışız.
Ekranlar dünyanın en mutlu çifti.
Evet.
Allah bozmasın.
Teşekkür ederim.
Sen ama işine devam et ha.
Evet.
Gülleri şey yapalım.
Hemen bunları Gürbüz 2 dakikalık sana veriyorum bunları.
Neyse Zuhal Hanım ben geçeyim. Sizi daha fazla meşgul etmeyeyim.
Nereye geçiyorsun? Tamam.
Her şey için teşekkür ediyorum.
Gökhan'cığım ben teşekkür ederim.
Kendinize çok iyi bakın.
Çok zarifsin. Biz teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ne demek?
Çok mersi.
Görüşmek üzere.
Sağ ol her şey için.
Teşekkür ederim. Sağ olun.